Muhalefetin ve Cumhur İttifakı ortağı M H P'nin de yetersiz dediği emekliye yüzde yirmi beş zam düzenlemesi mecliste kabul edildi. Bahçeli sekiz bin yetmiş yedi lira seyyanen zam önermişti. Muhalefetin seyyanen zam önerisi M H P ve AK Parti'nin oylarıyla reddedildi.
Emeklilere siz yüzde yirmi beş artış yapacaksınız ama memurlara yüzde yetmiş dört artış yapacaksınız. Bunun bir tane mantıklı izahını bana bu kanun teklifini veren birisi bize izah etsin.
Emeklilerimize yapılacak yüzde yirmi beşlik maaş artışının makul ve yeterli bulunmadığı görülmektedir.
Arkadaşlar elinizi tutan yok. Verin önergeyi. Vallahi billahi biz iki elimizi kaldıracağız. Verin önergeyi, yapalım. Hodri meydan.
Tamamen bir sefalet ücretidir ve on altı milyon emekliden yarısı bu zamdan faydalanamayacaktır.
Emekliler günlerdir meydanlarda seslerini duyurmaya çalışırken muhalefet partileriyle birlikte Cumhur İttifakı'nın ortağı M H P de emekliye verilen yüzde yirmi beşlik zammı yetersiz buldu. Ancak o oranın artırılması ya da seyyanen zam için bir adım atmadı. Muhalefetin önergelerine de destek vermedi M H P. Emekliye yüzde yirmi beş zam AK Parti ve M H P oylarıyla mecliste kabul edildi.
Kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmiştir.
Memur da, emekli de ekmeği aynı fiyata alıyor. Enflasyondan aynı oranda etkileniyor.
Kök maaşı mesela beş bin yedi yüz elli lira olan birisi beş bin yedi yüz elli liradan onun maaşı yedi bin yüz seksen sekiz liraya çıkacak. Yine yedi bin beş yüz liraya geçmediği için yüzde yirmi beş artıştan sonra yedi bin beş yüz lira olarak kalacak. Ya böyle bir mantıksızlık dünyanın neresinde var?
Zam varsa maaş neden aynı? Yok eğer maaş buysa zam nerede?
Emekliye verilen yüzde yirmi beşlik zam kök maaşa yansıtılıyor. Kök maaşı altı bin lira ve altında olan milyonlarca emekli yüzde yirmi beşlik zamdan faydalanamıyor. Yani yine yedi bin beş yüz lira maaş almaya devam edecekler. Cumhur İttifakı ortağı M H P'nin lideri Devlet Bahçeli de emeklinin kök aylığına seyyanen zam talep etmişti.
Memur maaşlarına ilavesi planlanan sekiz bin yetmiş yedi liralık seyyanen artışın kök ücrete ve aynısıyla emekli maaşlarına yansıtılması beklentimiz ve talebimiz.
Nasıl beraber yönetiyorsun memleketi? Her şeyde berabersiniz. Memurdan, memurun o emeklinin kök maaşından sekiz bin yetmiş yedi lirayı esirgemeyin.
En az dört bin T L seyyanen zam hayata geçirilmelidir.
Kabul edenler, kabul etmeyenler önerge kabul edilmemiştir.
Bahçeli'nin sekiz bin lira seyyanen zam talebine ilişkin ne M H P adım attı ne de AK Parti. İYİ Parti ve H D P'nin tüm emekli kök aylıklarına dört bin lira seyyanen zam önergelerine de Cumhur İttifakı ortakları destek vermedi. yüzde yirmi beş zam mecliste kabul edildikten bir gün sonra Erdoğan Bahçeli Beştepe'de bir araya geldi.
Yapılan yüzde yirmi beşlik maaş artışı gördüğümüz kadarıyla makul ve yeterli bulunmamıştır.
Erdoğan Litvanya'dayken Bahçeli emeklilere yüzde yirmi beş zam yetersiz çıkışı yapmıştı. Gözler torba yasanın geneli üzerinde oylama yapılmadan iktidarın emekli zammı ile ilgili yeni bir adım atıp atmayacağına çevrildi.
Tüm ekonomi uzmanları, iktisatçılar mal, hizmet ve vergilerde artışların devamını beklediği şu zamanda en düşük maaşın yedi bin beş yüz lirada kalması can yakıyor. M H P grubunun İYİ Parti teklifini reddetmesi şaşırtmadı ama daha salı günü Bahçeli sekiz bin seyyanen zam istemişti, haberde de aktardık. En azından dört bin lira artış teklifine bile hayır demesinin takdirini size bırakıyorum.